Merhaba canım aile. Bugün parkurda yarışacağız arkadaşlar. Parkuru bakalım kim ilk geçecek. Tabii ki tek ben varım. O yüzden ilk ben geçeceğim. <gasps> Suya düştüm ilk baştan. Arkadaşlar bir... Evet arkadaşlar, dediğim gibi parkurda yarışacağız. Üstlerimizi giyelim. Alalım üstümüzü. Hop. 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 Şunu da giyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi skinim de şurada. Şuradayım. Görünmez olduğum için sadece ben varım. Şimdi şunu da alalım. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Tek bir okumuz var. Neyse, şimdi parkura başlıyorum arkadaşlar. Gizemli kuzenler, bakalım nasıl yarışacağız parkurda. Bakalım, hop. Lan daha ilk baştan yandım. Evet arkadaşlar, gene geldim ya. Çok kötüyüm parkurlarda, dediğim gibi çok kötüyüm. Hop. Hop. Kötüyüm dedim, iyileştim lan. Kötüyüm kötüyüm. Aha, buzlarla olan. Arkadaşlar oraya geri gidip. Evet arkadaşlar, geri geldim. Çok zor bu parkur, çok zor ya. Gördüğünüz gibi yarışıyorum. Umarım iyi gidiyorumdur. Arkadaşlar size bu tarz videoların gelmesi için dediğim gibi zaten ne diyeceğimi siz iyice biliyorsunuz. Söylememe gerek yok yani. Of arkadaşlar, oraya geri gidip geliyorum ben. Bıktım. Evet arkadaşlar, çok sıkıldım. 2 saattir deniyorum ya. Çok yorucuydu. 2 saattir geldim buraya kadar zar zor. Bıktım ya, bıktım. Yanmayayım ya. İyi gidiyorum. Her atlayışımda Bismillah diyeyim. Bismillah. Of. Ya hak. Bu arada adım Toz Koparan. Arkadaşlar. Kendi adım değil, oyunda. Aslında kuzenimle bağlanacaktık. Pampamla bağlanacaktık da. Olmadı arkadaşlar. Bağlanamadık. İnternet yok. Biz de araştırdık. Bir tane arkadaşım internetsiz bağlanmayı biliyordu ama bizim telefonlar markası değişik olduğu için şuraya spawn point çekeyim.
Of ya. <laughs> Çünkü yeni bölüme geldiğim için spawn point çektim arkadaşlar. Hop. Tamam, buraya da geldim yeni. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yapabiliyordu ama telefonların markası değişik olduğu için yapamadı arkadaşlar. Telefonlar olmuyordu, uyuşmuyordu. O yüzden bağlanamadık kuzenimle. Yoksa birlikte yarışacaktık. O 66 tane şey geldi. Bu ne? Ateşe dayanıklık, sıçrayan ateşe dayanıklık ve büftek. O gayet iyi. Üstüne alayım. Sen gel. Sen de gel. Ve çakmak sen de git. Tamam. Şimdi atlayış yapalım. Okum. Sen de şuraya geç. Ya hak. Olmadı. Öleyim, tekrardan orada doğayım. Vay, bitişe geldim lan. Ama hile yok. Arkadaşlar ben şimdi öleyim, orada doğayım. Ben şimdi öleceğim arkadaşlar. Nasıl öleceğim, nasıl öleceğim? Kill çekeceğim arkadaşlar. <gasps> Eşyalarım orada kaldı. Arkadaşlar ben gidip alayım. Gel. Evet arkadaşlar, eşyaların bazılarını buldum. Ama birazını kaybettim galiba. Tam anlayamadım ama aldım çoğunu. Şimdi şuraya bir dünya oluşumunu ayarlı çekeyim. Hoppala. Hop. Tamam, şuraya da atladım mı? Tamam. Şimdi şey çekeyim. Spawn point. Tamam. Oha, ben oradan oraya nasıl atlayayım lan? Wow! Gizemli kuzenler gücü. Az geriye gelin. O bir Allah hop. Olmaz. Olamaz. Neyse arkadaşlar, portala kadar geldim artık ya. Çıkacağım şu portala. Gireceğim. Ben kum kazacağım biraz. Evet arkadaşlar, çıktım çok şükür. Neyse, parkuru geçmiş sayılırım zaten. Ucuna kadar gelmiştim. Artık geçeyim arkadaşlar ya. Siz de sonunda ne olduğunu merak ediyorsunuz. Ben merak ediyorum. Şimdi giriyorum işte. Acaba nereye ışınlanacağım? Like atmayı unutmayın. 5 saniye sayıyorum. 5 saniye sonra gireceğim. Siz de like atıp abone olun arkadaşlar.
Evet, like atıp abone olduğunuza güveniyorum ve atladım. Gittim. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Gördüğünüz gibi. Oo, nereye geldik? Şundan şey, ateşe dayanıklı şey vardı. Nether'a geldik ama şimdi içmeyeyim. Bekleyin bir. Umarım beni gaz falan bulmazdan gaz. Anlamını bilmiyorum. Atladım. İps. Ah. Biftek. Ha, kaybettiğim şeyleri hatırladım. Bifteklerimi kaybettim. Acaba denizin alttaki hayvanlar mıydı? Gene parkur, gene parkur. Tabii ki. Hayır, olamaz, olamaz. Oh. Oh be. Of. Nasıl çıkacağım şimdi ya? Of. Parkurlarda tam bir hayal kırıklığıyım. <gasps> Gaz sesi. Nerede? Aha orada. Ne oldu lan? Patladı burası. Arkadaşlar bu kumların üzerinde bir de yavaş ilerliyorsunuz. Arkadaşlar Nether'a kurdum ya. Kurmuş. Hop. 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 Bu boyutta ayarlanamıyor mu? Yeter lan yeter. İleride de gaz var ya. Eyvah.
Beni görmedin. Görmüş. Lan salın beni, salın bir sal. Sal beni. Psikopatlar bunlar. Salak. Ne yapıyorsun lan, bak şimdi sana. Yapıştır. Allah'ım ya. Sinirimi bozuyorlar. Arkadaşlar ben bitişe uçuyorum geliyorum. Bitişe gidip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şu an bir sürü milk verdi. Oo, oo. Evet arkadaşlar şu an için bir hop. Tamam arkadaşlar kovasını atalım. İhtiyacımız yok. Bakın arkadaşlar geldim, yavaşladım burada. Arkadaşlar atayım mı, hepsi bana saldırsın. Bifteyim full. Lan gittim nereye attım? Hepsini kullanacağım. Evet arkadaşlar, videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sona gelelim. Son burası galiba. Parkurumuzu bitirelim. Bu video bayağı bir uzun oldu. Ben şuradan şu taşları takip edeceğim. Anladım ben. Durun. Durdurayım. Evet arkadaşlar sona geldim. İp. İpler var. Oh. Evet arkadaşlar gidiyorum şu anda. Bu parkurumuzun sonu nereye olacak acaba? Sonuna gelsek bir. Yine bunları takip edeceğim ama. Gene parkur olmasın. Nefret ediyorum. Parkurda parkur.
Bismillah. Evet. Birazdan bırakacağım. Tırman tırman tırman. Arkadaşlar ben şu ucuna geleyim. Evet arkadaşlar ucuna geldim artık. Lütfen bitiş olsun. Lütfen. Bitiş bitiş. Bitiş mi? Bu ses ne lan? Oo yemekler. TNT'ler. Uy. Oo elmaslar. Hem de elmas blok. Zenginlik. Evet arkadaşlar, daha çok bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.